Herkese merhaba. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Facecam League Horizon videosuna hoş geldiniz. Horizon. Boş değil yani. En son BMW M5 Power aracımızla çıtır bir kaza yaşamıştık.
In 200 meters, turn right.
Onun üstüne Clio aldık.
Turn right.
Clio RS. Olsun. Sanayiden çıkana kadar bunu kullanacağız arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bir şekilde halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Bu birazcık problemli bir araç olsa da arada teklemeler, kıç atmalar vesaire vesaire olarak devam etse de problemlerimiz devam edeceğiz.
In 400 meters, turn left.
Bakalım bir hikayeye doğru gidiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız bu arabayı zapt etmek gerçekten çok çok zor.
Turn left. In 200 meters, turn right.
Çok zor. Maratona katılmayacağız arkadaşlar. Ben maratona ne zaman katılsam kanser oluyorum.
Turn right.
Çünkü çok uzun. Gerçekten bütün haritayın hepsini sikerim ha. Haritanın hepsini kaplayan bir yarış ve çok fazla çarptığımdan dolayı araç bir yerden sonra mal oluyor, gitmiyor falan.
In 400 meters, turn right.
Araç bal oluyor. Tamam, tamam. Şımarıklık geçilsin.
Turn right.
Yolu kaçırdım size ipnelik yapacağım derken. Böyle bir şey değil. Emin olun böyle bir şey değil. Ben bahsettiğim şey böyle bir şey değil. Yanıyor, yanıyor. Clio RS yanıyor. Gitmiyor ki yolda amına koyayım. En son bir taksi şirketi almıştık bu oyunda. Taksi şirketinin görevlerini de yapacağım yani. İnşallah. Ya BMW'nin kazası bana ağır geldi arkadaşlar. BMW'nin kazası bana ağır geldi. Çünkü sanayiden nasıl çıkartacağımı düşünüyorum arabayı ya.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Araba çıtır mıtır dedik ama 70 binden daha fazla hasar kaydı çıktı. O benim biraz kalbimi kırdı. Bakalım şu Lancer Horizon hikayesini başlatalım bakalım. Tabii ki de tekli. Gördüğünüz gibi hiç arkadaşım yok.
It's the Racer.
Evet, merhaba, merhaba.
I'm at the Horizon Festival in the UK.
Sana katılacağım.
I'm at Horizon!
Verdiğin arabayı biliyorum.
It's awesome.
Ferrari, Enzo.
Come join me. I'll be streaming every day.
<laughs> Tamam tamam, boş yapma. Arkada Adana,
Today, we'll be counting down my top 10 favorite cars, and I've got a guest.
neydi lan onun adı?
Who? Just one of the biggest rising stars at the Horizon Festival. Number 10, the Ferrari Testarossa and Outrun, which is one of the best games of all time.
Luna Park. Luna Park. Arkada Adana Luna Park var. Yeni gelmiş Luna Park'a.
I don't care about stand-up or console port, this game is a classic.
Ne diyorum amına koyayım ben.
Drive.
Güzel, hoş. Ne yapacağımızı anlamadım yalnız. Size laf yetiştireceğim derken hikayeyi okumadım.
Get ready, go!
Varış yerine kadar yarışın diyor. Abi bıktım ben bu toprak yollardan. Yol mu yok anasını avradını şehrinde ya.
Hah, çok şükür.
400 meters, turn right.
Yalnız şöyle bir problem var. Tanımıyorum. Tanımadığım arabayı sürerken zorlanıyorum. Vitesleri geciktiriyorum.
Turn right.
Misal veriyorum. Arkadaşlar hızlanmak kadar yavaşlamak da önemli bu oyunda.
400 meters, turn left.
Yavaşlamazsan Horizon tabelasının üstüne
Turn left.
bir daha sizle konuşmayacağım. 2 oldu, yolu kaçırıyorum. 2 dakika 20 saniyede götür diyor, 5 kilometre. Hemen hesap yapıyorum. Götürülür. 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 Sıkıntı yok.
In 400 meters, turn right.
Şuradan şeyi kapatayım ya. Allah. Sıkıntı değil. Burası da yol. Yani burası da yol. İnşallah bir ağaca çarpmam. <laughs> Ağaçlara çarpınca araba aptal oluyor abi.
100 meters, turn right.
Anlatmama gerek yok. Yaşıyoruz zaten. Aslında vites tuşlarını daha şöyle elimin altına alsam daha iyi olur abi. Böyle iki elimi kullandığım zaman problem yaşıyorum.
In 400 meters, turn right.
Aynı zamanda kameraya bakma. Tamam, sıkıntı yok. 2 dakika 20 saniye benim işim abi ya.
Turn right.
Araba biraz çıtır bir hasarı var ama <laughs> sıkıntı değil.
400 meters, turn left.
Arabanın çıtır hasarı halledilebilir cinsinden.
Turn left.
Neyse ki araba benim değil.
I loved how Outrun had different biomes.
Bizim arabanın halini görüyorsun işte sanayide.
It was so relaxing, racing and exploring in beautiful cars.
Aynen aynen bacım aynen.
I love games that do that.
Manzara çok güzel. Karadeniz'e getirttin bizi. Her yer ağaç, yeşillik. İyiymiş. Yani abi hayatta yetişemem ki 2 dakika 20 saniyede. Bir kere yolu kaçırmayacaktık abi. İki kere yolu kaçırdığımızda problemi yaşadık. Yani ilk problem orada başlamıştı bence. Abi o zaman yavşaklık yapılır. Şuradan kayılır. Ama nereden kayarsam kayayım 2 dakika 20 saniyede benim buraya yetişmenin imkanı yok. İmkanı yok. 20 saniyede götür diyor, 5 kilometre. Hemen hesap yapıyorum. Götürülür. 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 Sıkıntı yok. Ben buradan güzel bir kıyafet alırım bence. Evet, izleyip bakıyoruz şu an. <laughs> Ben böyle oyunun ya. Efsanevi havalanma yeteneğim 190. Ya şu arabanın güzelliğine, şu arabanın plakasına bir bakar mısın ya? Yani şuna bak, küçük bir katil bu ya. Tek kapı bir araç ya. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gitsem şuradan güzel bir yel değirmeni yarışı yapılır.
Bizim Clio da bir böyle gaz yemiyor sanki bu arabaya. Bunu da bir sanayiye götüreceğiz. Yani Clio'yu aldık 1000 dolara, 60 bin dolar masraf yapmış üstüne. Ben anlamadım yani. Bu nasıl bir Clio? Kaç vitesli bu araba?
In 400 meters, turn right.
6 vitesli. Galiba kazıklandım. Bam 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 bam. Ya abi çok kötü araba ya. İnşallah en kısa sürede bizim araba sanayiden kurtarırız da onu. İşte arkadaşlar buradan kazandığım parayla öbür arabayı sanayiden çıkartmaya uğraşacağım. Ne yapacağım? Kazandığımız parayı Murat Usta'ya sayacağız tek tek işte. Ne yapalım? Heh. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bunlar benim ufak arabalarım. Rally yapmak için tabii ki de Clio'yu kullanacak halimiz yok. Clio'yu rally'de kullansam ana avradı sikilir yani. Toyota Hilux. Şaka şaka, Hilux değil bu araba. Bilmiyorum. <laughs> Ambindam bir arabam. Yarış başlıyor. Abi ben anlamıyorum. Benim arabam hepsinden güçlü ama benim araba mal gibi gidiyor amına koyayım ya. Neler oluyor bize neler oluyor gülüm. Çiçek tarlasının içinden geçtik he. Çekil çekil. Atalay 06 TR Gamer 611, bunlar ne biçimlikler amına koyayım ya. Kaç yaşındasınız siz? Şova bak, şova bak. 7 vitesli Toyota mı olur amına koyayım? 250 ile gidiyoruz şu an. Bam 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 bam. Bas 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 koçum, bas bas bas. Gerekiyorsa yumru inerim, yumruğu vururum sana. Tiger. Adına bak, canımı sıkma. Bu yollar. Lan nazara geldik buçuk saniyede ya. Bu yollar benim yollarım diyecektim. Diyemedim. Niye diyemediğimi biliyorsunuz. Nasıl diyeyim amına koyayım, duvara çarptım. Abi bak, ben bu yollardan nefret ediyorum aslında. Çünkü neden? Yol yok ki abi. Neyse tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Yavaş yavaş çocuğum, yavaş. Araba böyle yan yatacak diye çok korkuyorum ha. Çünkü hani öyle bir saniye biraz vites küçültelim. Öyle bir şey var yani, imaj yaratıyor dönerken, çok salınıyor böyle sağa veya sola doğru. Salınıyor. Bunun ne demek olduğunu size ben kısa bir dipnotla açıklarım arkadaşlar. Bilgi köşemizde. Buyurun. Bilgi köşesi.
Tamam ya, birinciyiz biz bu oyunda. Sıkıntı yok. Şovumuzu da yapalım şöyle. Hop. Lan. Çok üzülürüm biliyor musun? Yani şu saatten sonra yalanlar yalanlar, sana kimse inanmaz. Ben genelde yarışların böyle son düzlüklerinde yeniliyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Abi böyle salak gibi bir yere falan çarptığım oluyor. Aa! Tamam ya, birinciyiz biz bu oyunda. Tamam ya, birinciyiz biz bu oyunda. Allah çarpsın, yarış bitti sandım. Yarışı bitti sandım. Bıraktım. İnanılmaz arkadaşlar.